Merhaba arkadaşlar, Nefis Unlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir sütlü tatlı yapacağız. İki malzemeyle olur mu demeyin, bizler istersek her şeyden yaparız. İncir uyutması yapacağız. Sıfır şeker, rafine şekeri olmayan harika bir sütlü tatlı. Herkes buna bayılıyor. Önceden yıkadığımız 15 tane inciri kasemize boşalttık. Sıcak suyunu üzerine sıcak su koyacağız ve yarım saat bu şekilde yumuşaması için bekleyeceğiz. Yarım saat sonra incirlerimizi doğrayacağız ve işlemlerimize devam edeceğiz. Sadece 15 incire ve 1 litre süte ihtiyacımız var incir uyutmamız için. Bu harika sütlü tatlıyı 7'den 70'e herkes bayılarak tüketebilir. Çok harika ve sağlıklı bir sütlü tatlı. Özellikle bu yaz günlerinde dolaptan hemen çıkartıp tüketebileceğimiz rafine şekersiz mükemmel bir tatlı. Evet, şimdi yarım saat bu şekilde incirlerimiz dinlensin ve yarım saat sonra incirleri doğrayıp işlemimize devam edelim. Evet, incirlerimizi yarım saat beklettik. Şimdi incirlerimizi doğrarken sütümüzü ocağa koyuyoruz. 1 litre sütümüzü ve yoğurt mayalama derecesine geldiğinde, yani elimizi hafif içinde tuttuğumuzda yakacak şekilde geldiğinde, ılıktan bir tık fazla geldiğinde ocağın altını kapatıyoruz. Bu aşamada biz incirlerimizi minik minik doğrayalım. Çok harika ve bir o kadar hafif bir sütlü tatlı incir uyutması. Yapımı da oldukça basit. Hafif biraz daha şekerli isterseniz ya da o şekilde daha çok seviyorsanız bir yemek kaşığı bal ya da bir yemek kaşığı şeker ilave edebilirsiniz. Ben şeker ilavesi yapmayacağım çünkü zaten incirin şeker oranı yüksek. Ben o şekilde daha hafif seviyorum ama dilerseniz şeker ya da bal kullanabilirsiniz. Ya da daha doğal tatlandırıcılardan evinizde varsa agave şurubu veya stevia, onları da tercih edebilirsiniz. Hepsi olur. Sütümüz ılınmaya bıraktık. Ocakta altı yanıyor. Evet, son incirimizi de doğradık mı? İncir uyutmamızın malzemeleri hazır. Sütümüz ılındığında içine koyacağız. İncirleri blenderdan geçireceğiz ve kaselere koyup uyumaya bırakacağız. Evet, sütümüz ılındı ve incirlerimizi yoğurt mayalama şekline gelen sütümüzün içine koyuyoruz. Ve bu aşamada blenderdan geçirelim ve kaselere dolduralım. Evet.
Evet, incirlerimizi blenderdan geçirdik ve blenderımızı çıkartalım. Hazırladığımız karışımımızı kaselerimize pay edelim ve 3 saat uyutmak için bir bez örttüğüm tepsimize bırakalım. 3 saat bu üzeri örtülü bekleyecek ve 1 saatte buzdolabında beklettiğimizde incir uyutmamız servise hazır hale gelecek. İncir uyutmamız hazır. Üzerini streçleyip bezle örtelim ve 3 saat bekletelim. Streçledik. Şimdi bir bez örtelim. Şu şekilde incir uyutmalarımızı örttük ve 3 saat bu şekilde bekletelim. İncir uyutmamızı 3 saat dışarıda, 1 saat kadar da yaklaşık buzdolabında dinlendirdik. Şimdi süsleyip servis yapalım. Evet, çok güzel uyumuş. Şimdi biraz fıstık koyalım. İstediğiniz gibi evdeki malzemelerimizle süsleyebilirsiniz. Bu tamamen evdeki malzemelere göre doğaçlama süslenebilir. Biraz da gül çayı koyalım. Yaz günlerinde özellikle nefis, buz gibi tüketebileceğimiz harika, özellikle rafine şekersiz olduğu için çok hafif, mükemmel bir sütlü tatlı alternatifidir incir uyutması. Zaten bir kez denediğinizde artık sürekli yapacaksınız. Dolabınızda mutlaka bulunduracaksınız. Evet, süsledik. Ve şimdi servis aşamasına gelelim. Evet, iç dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. İncir uyutmamızın. Evet. Çok güzel bir kıvam aldı. Şu şekilde. Lezzetini tarif edemem. Dondurma kıvamında. Harika bir sütlü tatlı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ederim. Videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.